Süper Lig'in 18. haftasında Galatasaray, sahasında Gaziantep FK ile 1-1 berabere kaldı. Karşılaşmanın ardından teknik direktör Okan Buruk, yayıncı kuruluşa konuştu. Okan Buruk, birincisi, rakibimizi mücadelesinden ötürü tebrik ediyorum. 5 ila 3-2 oynadılar. Öndeki santrforları da savunmaya geldi, katı savunma vardı. Burayı kaliteli ayaklarla açmanız gerekiyor. Erken bir gol önemliydi. Yunus'la pozisyon yakaladık, duran toplar vardı. Rakibe yarı sahayı geçirmedik. %72 ila 73 topa sahip olduk ilk yarıda. Daha çok üretebilirdik. Üretmekte zorlandık. Son ceza sahası çevresine girdiğimizde oyuncu sayımız azdı, ikinci yarı artırdık. Rakibin iki duran top pozisyonu vardı, yarı sahamıza bile geçirdik. İkinci yarı kaptırdığımız topla verdiğimiz geçişler vardı. 3 oyuncumuza çarptı, oradan gol yedik. Daha çok üretebilirdik. Üretmede ikinci yarı zorlandık. Icardi'nin karşı karşıya pozisyonu var, kafa kafaya pozisyonu var. Sané'nin 1 ila 2 kontrolü olsa karşı karşıya olabilirdi. Bizim gibi bir hücum takımının üreteceği pozisyonun altında kaldık. Daha üretken bir oyun oynamak, daha çabuk ve dikine oynamak, birebirleri oynamak gerekirdi. Hiçbirinde başarılı olamadık. Maç çok durdu, oynanmadı. Topun oyunda kalma süresi düşüktük. Rakipte sakatlanmalar başladı ikinci yarıda. Hakemler de oyunun durmasını seviyor. Sevgili MHK başkanımız da destekliyor, oyunu durdurun diyor herhalde. Bir FIFA hakemi oyun durdurma üzerineydi, taraftarımızı SEVİNDİRECE yumuşak GİZ. Okan Buruk, eksiklerimiz, milli takımda oyuncularımız, cezalılarımız var. Onlar dönünce daha iyi olacağımızı biliyoruz. Her oyuncunun iyi performansı, diğer arkadaşlarını da itecek. Bunu da biliyoruz. Çarşamba günü final niteliğinde bir Şampiyonlar Ligi maçı var. Bugün üzdüğümüz taraftarımızı o gün sevindireceğiz. Kış transfer dönemi, oyuncuları takımlarından çıkarabilmek kolay olmuyor. Bazen oyuncular istiyor takımları bırakmıyor, bazen takım olumlu oluyor oyuncu bakmıyor. Türkiye Ligi'ne oyuncu getirmek kolay değil. Bazen genç oyuncularda bunu yaşıyoruz. İkna etmek süreç alıyor. Bu süreç içerisinde birçok oyuncuya yöneliyorsunuz. Opsiyonlar üstünden gidiyorsunuz. Hepsi olacak değil. Bizim dışımızda çok fazla isim çıkıyor, bizim ilgilenmediğimiz, görüşmediğimiz isimler de çıkıyor. Bu da ister istemez kafa karışıklığı oluyor. Bu profil mi, bu profil mi diye kafa karışıklığı oluyor. Ben de bir yandan maçları seyrederken bir yandan oyuncu seyrediyorum.
Çok çaba sarf ediyoruz. Alacağız, bunu hep söylüyorum, alacağız. Bazen süreç oluyor. Olumlu sinyal alıyorsunuz oyuncudan ama o hafta maçta oynamış, iyi oynamış, sonra almanız zorlaşıyor. Böyle şanssızlıklar da oluyor. İyi oynayan oyuncuyu takımı verme niyetindeyse bile vermiyor. Tekrar başkanımızla bir araya geleceğiz yarın, daha yoğun daha geniş bir toplantı yapacağız ve süreci yöneteceğiz. Takım halinde savunmayı düşündüler. Okan Buruk, rakip için dörtlü savunma mı, beşli savunma mı başlar diye düşündük. Dün gece saat 10 ila 11 gibi Müjakic'in sisteme girişiyle birlikte bugün üçlü başlayacaklarını arkada, savunmada beşli başlayacaklarını düşünerek hazırlıkları yaptık. Rakibi daha önde bekliyorduk, daha dipte beklediler. Zaman zaman 9, zaman zaman 10 kişi beklediler. Arkada durdular, iyi mücadele ettiler. İlk yarı erken dakikalarda Yunus'un pozisyonu vardı net, Barış'ın savunma arkasına koşusu vardı pası düşündü. İki tane duran toptan pozisyon vardı. Genel olarak üretmede kendi kalitemizin altında kaldık. Burada biraz daha bireysel yeteneklere iş düşüyor. Rakibin bu kadar dipte savunma yaptığı yerde öndeki oyuncuların bireysel yeteneği ve beklerin bindirmeleri, hızlı oynamak. Hatlar arası kırıcı pasları iyi yaptığımızı söyleyemem. Topla çok oyalandık. İlk yarıda özellikle daha çoktu, rakip savunma arkasına sarktığımız, rakip ceza sahasında az kişiyle olduğumuz, son pasları verecek oyuncu bulamadık. Bu da skor üretmemizi engelledi. İlk yarıda erken bir gol katı savunmayı kırabilirdik, kıramadık. İkinci yarı benzer şekilde gitti. Çok fazla rakibi kalemize getirmedik, orta sahayı geçirmedik. İkinci yarı kaybettiğimiz iki topla pozisyon verdik. Yediğimiz gol öncesi 3'e 1 iken şanssız geçildik ve gol yedik. Devamında gol aramaya çalıştık. Son dakika Sané'nin net pozisyonu kaleyi bulsa gol olabilirdi. Genel olarak dediğim gibi bu tür maçlarda öne geçmeniz çok önemli. Pozisyona girmek önemli. Bunlarda çok başarılı olamadık. Rakibimiz iyi savunma yaptı. Takım halinde sadece savunmayı düşündüler. Bunda da başarılı oldular.